Hepinize selamlar dostlar. Tekrardan bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bana sorarsanız ben çok iyiyim açıkçası. Günleriniz nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur derken yani tatile girdik sonuçta. Güzel de karnelerinizi almışsınızdır diye umut ediyorum. Yani şu şekilde söyleyeyim, başta ve kapakta gördüğünüz gibi güzelinden bir çakma bir maskara setimiz var arkadaşlar. Klasik sandığından gelmiş bir çakma maskara setimiz var. Onu da bir tanıtacağım bakalım. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden şunu belirtmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca açıklamaya bırakacağım linkten her gün açtığım TikTok yayınlarıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Derken sandıklar kısmına girelim bakalım. Burada bir çakma <laughs> maskara setimiz var gördüğünüz gibi. Soytarı Prens maskesiymiş arkadaşlar bu. Bu da direkt Soytarı Prens seti. Bir tık <laughs> gördüğünüz gibi maskaraya benzer bir hali var açıkçası. Çantası olması lazım. Çantası bunun bakalım hangisiymiş. Şimdi bu Team Saster çantası bu. Mantıken bir dakika, bu daha çok uydu ama bence çantası farklıdır gibime geliyor. Yani bunun çantası da normalde çantası mı yok acaba? Yani çantası olmayan şey yoktur bence. Neyse bakalım. Bir yandan da şey yapacağız arkadaşlar. Destansı gösteriş için uğraşacağız küçük bir. Bakalım onu da biraz ileriki zamanda yapacağım videonun sonuna doğru. Burada güzelinden bir set varmış. Bu arada setler hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Onları da yazarsanız çok sevinirim. Bir robot seti getirmiş PUBG oyuna. Ciklet robot seti. Bir de ciklet robot şapkası var burada. Yani set kötü değil. İdare eder. Yani çok da güzel olmasa da pek beğenmesem de yine güzel duruyor açıkçası. Yani siz de yorumları dediğim gibi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada bir tane daha güzel setimiz varmış. Bak bu güzel mesela, bak Cesur Şövalye seti. Kafayı takma abi. Burası da sallanıyor. Bak şu sallanan yerleri var ya, onu hiç pek çok seviyorum ya. Mesela sallanan setleri, yani dalgalanan setleri gayet hoşuma gidiyor açıkçası. Güzel set. Bu set hakkında da yorumlarınızı merak ediyorum. Yani dakika etiketleyip o şekilde yorum yaparsanız daha rahat ve daha güzel olur arkadaşlar. Zaten yorumlarınızı tek tek okuyup ayrıyetten beğeniyor yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada da güzelinden bir şafak ışığı şapkası ve şafak ışığı seti varmış ve set gayet güzel bak. Bu setin şapkası çok iyi. Bu setin şapkasının şeyde de var. Bir tane sette de var. Tam olarak ismini hatırlayamıyorum. Çok güzel bir set açıkçası. Tam ismini hatırlayamıyorum ama bakacağım. Belki de şeyde vardır. Destansı atölyesinde vardır. Burada çakma maskara <laughs> setimiz tabii ki de Soytarı Prens maskesi. Bu set güzel bu arada. Bak sallan, bak arkası mesela sallanıyor mu? Aa, dansı da var bu setin. Bir dakika, setlerin dansına bakmamız lazım. Bak, arkası sallansa, bak sallanıyor, ne güzel işte bak. En güzelleri bunlar abi, dur bakayım. Bunun seti dansı var mıymış bakalım bir dakika. Yok. Bunun dansı var mı? Yok. Bunun var mı? Yok. Bunun var. Bunun dansı nasılmış tekrar izlemek istiyorum. Soytarılık yapıyor abi. <laughs> Tamam, güzel güzel.
Burada bir ne varmış? Bir DBS'imiz varmış. Güzel açıkçası. Burada SLR gene. Bunlar zaten gelenler, bunu biliyorsunuzdur zaten. Burada güzel setler var. Burada <laughs> bir gün bunu alacağım ya. Geri geleceğim senin için, bekle. <laughs> Buradaki setler güzel açıkçası ya. Buradakiler yani dansları yok ama bak mesela sağlansa bu çok iyi olur. Mesela ben bu seti destansı yapardım. Bunlar güzelmiş açıkçası ama bu da güzel. Dur bakayım, ben size şunu göstermek istiyorum. Neydi onun ismi? Heh, destansı atölyesi. Gir abi. Burada var mıydı acaba o set? Bak şundan bahsediyorum. Ne oluyor lan? Oy. Ne alaka? Ne oluyor abi? <laughs> Çok iyi film çekmişler bu arada. Herhalde yenilenmiş. Yeni silah gelmiş. Ha, bunlar zaten vardı. Buraya bir şey gelmiş. Bu zaten vardı zaten. Neyse. Oy. Bunu görmüştük daha önce. Bunu çok pek fazla beğenmemiştik. Bu nasılmış bakalım bir dakika. Sizce animasyonu nasıl? Bence çok iyi yapmış animasyonu. Film gibi yapmışlar. Oğlum çok fena lan. Lan sete bak, oha. Çok iyi set. Çok korkutucu da biraz. Bunun yokmuş. Aslında bunun olması lazım biliyor musun? <laughs> Neyse. Yani set pek kullanmayacağım için, destansı gösteriş için uğraştığım için şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Kafalık almayı planlıyorum. Kafalık almayı derken bak bu setin şapkası aynı onun gibi göstereceğim şimdi sizlere de. Ne taraftaydı? Şapkalar. Şapkalar kısmında tabii ki de şapka alacağız. Hatta belki o setin şapkasını alırız. Ama o setin şapkası burada var mı ona bakmamız lazım. Evet, pardon, maskelerde miydi acaba? Yok be, bir tane sallanan kafası vardı onun ya. Bu muydu? Bunun değildir ya. Gençlik ateşi şapkası. Set ne? Set ismi ne? Setin ismi Neon Magneşe. Yok değilmiş, tahmin ettiğim gibi. Daha güzeli vardı bir tane burada ya. Bakalım. Yani tam onun direkt şapkası vardı da. Tam olarak anlamış değilim hangisi olduğunu. Ha bak bu. Bunun bir tane daha var açıkçası. Burada görür müyüm bilmiyorum ama. Burada göremedim ama benzeri var açıkçası. Neyse dur bakalım. Şimdi 35 tane desansımız var herhalde. Dur tekrar bakmak istiyorum.
Üçüncü nokta. Şöhret. Buraya gel. Destansı gösteriş. Aynen 35 tane destansımız var. 50 az kalmış. Destansı gösterişi aldığımız özelliği güzel video olacak açıkçası. Hani inşallah hızlı bir şekilde hallederiz destansı gösterişi derken. Buradan arkadaşlar güzelinden biz bir şey yapalım. Maskemizi maske kısmından bakayım, maske alabilir miyiz? Maske yok. Onlar da 5'e. Tamam buraya gel. Burada var mı? Buradakiler destansların hepsi 5 herhalde. Bir S2G kafası alalım. Bu kalsın hocam. Artı 8 verdi bu arada. 48'de ne veriyor acaba ya 48'de? Onu merak ettim şimdi. Bakalım şuradan bir. 48'de ne veriyorsun abi sen? 3 noktaya tıkla. Koleksiyon. Seviye 48 48 48. 48'de bu ne? Anlamadım. Fotoğraf çerçevesi yazıyor ama bilgilendirme yaparsanız sevinirim chat. Şimdiden teşekkür ederim. <laughs> Chatten tekrardan yayınlardan dolayı tebrik dediğim gibi her gün TikTok'ta yayındayız arkadaşlar. Açıklamaya giderek oradaki TikTok linkine tıklayarak her gün yayınlarımıza katılabilirsiniz. Hem açıkçası klasik sandığı tanıtmış oldum bir yandan destansı atölyesini, bir yandan da arkadaşlar destansı gösterişi almamız için küçük bir etken aldık. Kafalık aldık. Bakalım iki tane kalmış, güzel. Envanterimizde açılması gereken bir şey var mı? Buradan bir destansı çıkaralım biz mi? Hop direkt başlık değişiyor değil mi? Bakalım başlığı değiştirebilecek miyiz? Bam. Ah be, sıkıntı yok. Arka, bir tane de var. Destansı çıkarırız bu arada ya bence. Ya ümit ediyorum açıkçası ama boş ümit gibime geliyor. Geçe bastım tekrar. Bir şey çıkmayacağı için birazcık şey aldım işte, normal açtım da. Küçük bir de bildiri geçeyim. Arkadaşlar güzelliğinden bir kanalımız var bizim BDO adında. Haberiniz olsun. Eğer katılmak isterseniz şu an tam olarak kaç kişiymişiz? 7 kişiyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş seviyesini arttırarak bir yandan da görevler yaparak vesaire seviyesini olsun ve sizlerle beraber sohbet vesaire ediyoruz. İsterseniz katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken solda gördüğünüz 532 669 0726 10 ID'yi arama kısmına yazmanız. Sonra profil bu şekilde profil gelecek ya. Buraya tıkladınız. Orada BDO lider yazıyor. Direkt tıkladınız. Hatta sizde şey de gözükür büyük ihtimalle. Şurada klan da gözükür sol tarafta. Önemli anlar, müzik, WoW tasarımcısı bağlantı yazıyor ya. O taraflarda klan da gözükmesi lazım. Oradan katılabilirsiniz. İsteyen katılabilir açıkçası. Seviye olsun, rank olsun. Kısıtlama yok tabii ki de. Yani videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like'ınızı bastıysanız kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.